İş dünyasından bir haberle devam edelim. Kayseri'nin en büyük beton firmalarından Tokgöz Beton filosunu genişletti. Mustafa Tokgöz'ün açıklamaları var.
Kayseri'nin en büyük beton firmalarından Tokgöz Beton filosunu genişletti. Tokgöz Beton Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Tokgöz, araç filosu yatırımları ve hizmetleri hakkında bilgiler verdi.
Evet, şu anda neredeyiz? Flamingo'dayız efendim. Flamingo deyince de tabii ki aklımıza ne geliyor? Tokgöz Beton geliyor. Güvenli yapıların temeli diye burada öyle güzel filoları yerleştirmişler ki görür görmez dedim ki gelinler görücüye çıkmış. Çok beğendim bu filoları, bembeyaz dedim. Kaç araç var, neler yapıyor deyince de tabii ki mikrofonu kime uzatacağız? Mustafa Tokgöz Beyefendi'ye uzatacağız. Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Çalışıyoruz. Şehrimiz için çalışıyoruz.
Durmak yok, yola devam diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Çünkü buraya baktığım zaman o kadar güzel görünüyor ki şu anda araç filolarınız.
Evet.
Filolardan bahseder misiniz? Böyle gelin gibi, inci gibi dizmişiz oraya.
Zaten şu an mevcutta Kayseri'nin en geniş makine parkuruna şirketimiz sahipti beton sektöründe. Bu yaşadığımız maalesef deprem sonrası inşaat sektörü de bayağı bir arttı. Talepler arttı. Villa yapımları özellikle şehrin talepleri doğrultusunda villaya bayağı bir talep olunca o zaman da makine parkurunu genişletmemiz gerektiğini gördük. Çok ciddi 50 milyon TL'nin üzerinde toplam yatırım yapıp 10 aracımız bugün teslim edildi. 10 aracımız da bir ay içerisinde teslim edilecek. İnşallah Kayseri'ye daha güzel hizmet etmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Mustafa Bey, şimdi baktığımızda ben her yayında da bunu söylüyorum. İş adamlarımıza yayın yaptığımızda elinizi taşın altına koyuyorsunuz, sorumluluk alıyorsunuz. Hem istihdam anlamında hem ülkenin ve şehrin ekonomisine katkı anlamında. Hep de şunu söylerim. Aslında bu yatırımlarınızı belli bir meblağa yatırsanız hiç kendinizi yormadan, stres altına girmeden bir gelir gelir. Ama sizler iş adamı olarak diyorsunuz ki hayır biz varız, kalkınmalıyız, ülkemizi de kalkındırmalıyız, gençlere iş imkanları sağlamalıyız. Bundan da bahseder misiniz bir rol model olarak?
Şöyle, şimdi bizim tüm şirketlerimiz beton sektöründe, yeme içme sektöründe, şantiyede, inşaat alanında hep bir numara olmayı hedefledik. Hep her zaman da bir numara olduk. Bunu da eğer kar amacı güderseniz, dediğiniz çok doğru, yatırım yapmazsınız, olanla devam edersiniz. Ama dediğim gibi yatırım yapıyoruz. Belki de 2 yıllık karımızı bu yıl yine makinalara gömdük ama hiç önemli değil. Buradaki amaç şu: iyi bir istihdam sağlamak, istihdamı artırmak ve ihtiyaca cevap vermek. Kayseri'de eğer bu betonarme işinde ihtiyaçtan geri düşersek ne olur? İnsanlar ev Bekler. Şu anki deprem korkusu da bayağı insanları sardı. Eski yapılarda artık oturmak istemiyorlar. Müteahhitlerle birlikte el ele vererek inşallah bu korkulu günleri hep birlikte bitireceğiz.
İnşallah. Şimdi yeme içme sektöründe de bir numarasınız.
<laughs>
Dediğim gibi filama deyince akla gelen isimlerden biri demiştim sizle ilgili. Şimdi baktığımız zaman burada birlik, beraberlik ve dayanışmayı görüyorum. Ramazan'ın da hakikaten son haftasının içerisine girdik ama o ayrı bir havası var değil mi Ramazan'ın ve Türk insanı olarak da sanırım bir gerçekten öyle. Bizler zorluklarda, acılarda daha da kenetleniyoruz.
Evet.
Daha da birlik beraberlik oluruz. Burada da gördüm paydaşlarla birlikte diyaloğunu, sohbetinizi. Bundan da bahseder misiniz?
Şöyle, şimdi ticaret tabii insanların hayatında aile gibi. Akşam ailemizle, gündüz ticaretimizle uğraşıyoruz. Ticaretten de eğer doğru yapılırsa büyük dostluklar çıkıyor. Karşılıklı güven duyulan, bu inanılmaz ileri safhalarda dostluğa dönüşüyor. Bugün de sağ olsun Yalçın Dağtekin Başkanımız Müteahhit Birliği Başkanlığı önderliğinde bir yemek, iftar yemeği düzenlendi. İnsanlar sohbet etti. Müteahhitler üzerindeki algılara değinildi konuşmalarda. Bence çok doğruydu. İşini doğru yapan insanlar da çok fazla. Ben deprem bölgelerine gittim. Yıkılan binalar olduğu kadar yıkılmayan binalar da var. İşini düzgün yapan insanlar da var. Bugün işini düzgün yapan, işinin arkasında duran herkes buradaydı. Biz de Tokgöz Beton olarak buradayız. İnşallah Kayserimiz bu deprem felaketinden korkmadan bu güzel insanlarla birlikte el ele çıkacak.